Hibritleşme konusuyla ilgili standart sorulardayız. Konumuz biraz böyle anlatırken karışık gibi geldi ama şimdi sorularda ne kadar kolay olduğunu anlayacaksın. Pratik şeyleri de ben sana sorular içerisinde veriyor olacağım. Buralarda dikkat edeceğin noktaları vurgulayacağım. Eğer not da alabilirsen oralarda, hani kitap üzerine olabilir ya da kendi notların olabilir. Not alabilirsen burada da bu konunun eksik bir tarafının kalacağını düşünmüyorum işin açığı senin açından. Şimdi bakalım birinci soruda diyor ki iki atom arasında oluşan kovalent bağ için hangileri doğrudur? Bir defa atomların elektronegatifliği aynı olursa bunu hatırla şeyden 9. sınıf konusundan. Aynı ametaller arasında elektronegatiflik farkı sıfır olacağı için bağın kutupsuz yani apolar olmasını bekliyorum. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Ortak kullanılan elektron sayısı 4 ise bir sigma bir de pi bağ oluşmuştur. Şimdi iki atom arasında ortaklaşa kullanılan 4 tane elektron varsa, mesela şöyle bir örnek vereyim. Burada iki tane bağ oluşacaktır. İlk oluşan bağ sigma bağ, ikinci oluşan bağ pi bağ olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. En fazla 6 elektron ortaklaşa kullanılabilir. Çünkü iki atom arasında en fazla üçlü bağ oluşabilir. Dörtlü bağ yok. Dolayısıyla 6 elektron 3 bağ yapar. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisinde molekülde merkez atomunun oluşturduğu hibrit orbital türü doğru biçimde gösterilmiştir? Şimdi bak tek tek açalım. Bor triklorür. Şimdi bor şu şekilde bağ yapacak mı klorla? Merkez atomun bor. Doğru mu? Hani şunları göstermesek de olur ama yine de eksik bir şey olmasın. Şöyle bir elektron çiftlerinde yazalım. Şimdi borda elektron çifti yok. Bora kaç tane atom bağlı? 1, 2, 3 tane atom bağlı. Elektron çifti yok. Toplam 3 olduğu için bunun hibrit türü sp2 olmalıdır. Bak ne kadar kolay bir şekilde belirliyorum. Silisyum hidrür yapısına bakacak olursan silisyuma 4 tane hidrojen bağlı. Üzerinde elektron çifti de olmayacak 4A grubunda olduğu için. 4 tane grup bağlı olduğu için toplam 4 yapacağından dolayı sp3 olacaktır. NH4 yapısına bakacak olursak amonyum iyonunda azot 1, 2, 3, 4 tane bağ yapacak ve üzerinde elektron çifti kalmadı. Sonuçta zaten maksimum 4 olacağı için bu da sp3 hibritleşmesi yapmıştır diyeceğim. Doğru cevabım E seçeneği olacak. Şimdi molekülde hangileri doğrudur denilmiş. Moleküllerini biraz böyle açabilirsek, hani gösterebilirsek gösterelim. Şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. Mesela şu yapıyı ben bir açayım. Bak CH3 şu şekilde yazılır. Buna bağlı karbon, karbona bağlı bir tane hidrojen, çift bağ, karbon, hidrojen. Burada bir karbonum daha var. Hidrojen iki tane, bir karbon, üçlü bağ ve karbona bağlı hidrojen. Şimdi bunlar bu şekilde. Şimdi birinci karbonum şu benim değil mi? Birinci karbonda bu var. İkinci karbonda bu, üçüncü karbon bu. Bana ne diyor birinci öncülde? İkinci ve üçüncü karbon hibrit türü aynıdır. Şimdi ikinci ve üçüncü karbona bak.
Her ikisi de çift bağlı olan karbon atomları değil mi? Evet. Her ikisinde o zaman hibrit türü zaten sp2 olacak. Dolayısıyla bunların hibrit türleri aynıdır. İfade doğru. Şimdi diyor ki dördüncü karbon sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Bu dördüncü karbon, yani şu CH2 dediğimiz şu dördüncü karbon. Dördüncü karbona bir dikkatli bakarsan bak 1, 2, 3, 4 tane yapı bağlı ya da tekli bağlı değil mi? Karbon atomuna bak şöyle tekli bağlı. Tekli bağlıları biz sp3 hibritleşmesi yapmıştır diyorduk. İfade doğru o zaman. Şimdi ne diyor? Molekülde 13 tane sigma bağı vardır. Şimdi bu iş şöyle aslında. Kolayı şu. Bunda notların arasına al. Hani bazen sorularda işte bunları hatırlatıyoruz sana. Düz zincirli yapılarda, düz zincirli, ileride çünkü bunların halkalı yapılarını da göreceğiz. Düz zincirli bir yapı varsa karşında, düz zincirli yapılardaki toplam atom sayısının bir eksiği kadar sigma bağı oluşmak zorunda. Dolayısıyla şimdi kaç tane atomum var sayalım. 1, 3 daha 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 daha 11, 12, 13, 14. 14 tane atom var. Bir eksiği bunun 13 tane sigma bağı olacaktır. Dolayısıyla 3. öncül de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Evet, molekülleriyle ilgili hangileri doğrudur? Her iki molekül DR merkez atom karbon atomudur. Doğru. Birinci şeye baktığımızda bak burada çizilmiş zaten yapı ama bir de biz belirtelim. Hidrojen siyanür yapısı şu şekilde bir yapıdır. Diğeri de H2CO yapısı şu şekilde bir yapıdır. Lewis yapısı. Şöyle çizelim doğruca. Her ikisine merkez atom karbon atomudur. Birinci öncülüm doğru. Merkez atomu hibritleşme türü her iki moleküllere sp'dir denilmiş. Burada baktığımda karbon atomuna 1, 2 grup bağlı ve karbon atomu üçlü bağ yapmış. Yani nereden bakarsan bak bu sp orbitali, hibrit orbitali yapıyor. Ama buradaki karbon atomu çift bağ yapmış gördüğün gibi ve 1, 2, 3 tane gruba bağlı. Dolayısıyla bu sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Aynı değildir. İfade hatalı. H2CO molekülünde 3 sigma 1 pi bağı vardır. Aslında molekül açık. Tek tek sayabilirsin. Yani şurada bak 1, 2, 3 tane sigmam var. Şu bağımda çift bağdan birisi pi. 3 sigma 1 pi bağı doğru. Bu kadar mevcuttur. Doğru cevabımız 1 ve 3 Denizli olur. Şimdi diyor yukarıda açık formülü gösterilmiş CH3COH molekülü ile ilgili hangileri doğrudur deniliyor. 3 tane apolar kovalent, 4 tane de polar kovalent bağ içerir. Şimdi apolar kovalent olması için aynı atomlar arasında oluşması lazım. Dolayısıyla burada Karbonlar arasındaki, yani şu karbon karbon arasındaki şu tekli bağ apolar. Burada da bir tane görüyorum. Diğerlerinin hepsi farklı ametaller arasında oluştuğu için 3 tane değil bir tane apolarım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de polar kovalentim var. Dolayısıyla birinci öncül hatalı oluyor. Karbon oksijen bağının karbon ucu kısmi pozitif, oksijen ucu kısmi negatiftir denilmiş. Şimdi bak ben karbon için ne diyorum? Karbon 4A'da. Oksijen de 6A grubunda. Elektronegatiflik biliyorsun ki 7A'ya doğru gittikçe artar ve oksijen elektronegatifliği karbondan daha büyüktür. Daha sağda yer aldığı için. Dolayısıyla karbonil grubunda oksijen atomu kısmen negatif, karbon atomu ise kısmen pozitif yükle yüklüdür. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. 7 tane sigma 1 tane pi bağı içerir denilmiş. Burada bağlar açık aslında, tek tek sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sigma var. Çift bağın bir tanesi pi bağı olacağı için 7 sigma 1 pi ifade doğru. Doğru cevabımız Denizli olur. Yukarıda kısaltılmış yapı formülleri verilen moleküllerde karbon atomları arasında kovalent bağlar için hangileri de C büyük B büyük A ilişkisi vardır denilmiş. Şimdi bağ enerjisine bakacak olursak burada sigma bağ sayısı yani sigma bağlarının enerjisini daha yüksek olarak söylüyoruz ama sonuçta burada bir tekli bağ var, burada ikili bağ var, burada üçlü bağ var. Toplamda üçlü bağ kırmak daha zor. Dolayısıyla üçlü bağın enerjisi ikili bağdan, ikili bağın enerjisi de tekli bağdan büyüktür. CBA sıralaması birinci öncül için geliyor. Bağ uzunluklarına bakarsak tam ters sıralama olacak. Tekli bağ ikili bağdan, ikili bağ da üçlü bağdan uzundur. İfade hatalı. Sigma bağ sayısına bakarsak hepsinde birer tane sigma bağı vardır. Sigma bağ sayısı aynı olduğu için doğru cevabımız A seçeneği olur. Periyodik tablonun ikinci periyodunda yer alan X, Y, Z elementleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Y2, Z2 ve ZY3 bileşikleriyle ilgili hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi ikinci periyotta X bir alkali metal ise X o zaman 1A grubunda bir metaldir. Y'ye baktığımızda Y halojen ise Y 7A grubundadır. Z'nin ise değerlik elektron sayısı 5 ise Z de 5A grubunda olmalıdır diyeceğiz. Şimdi XY'ye bakarsak XY bileşiği A şıkkında ne demiş? İyoniktir. İfade doğru. Çünkü X metal, Y ametal olduğu için metal ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşacaktır. İfade doğru. Y2 apolar kovalent bağ içerir, doğru. Çünkü kendisiyle bağ yapmıştır ve Y atomu bir ametaldir. Ametaller arasında kovalent bağ oluşur. Y2 bir şeye elementel yapısı diyelim artık molekülü apolar kovalent bağ içerecek. Z2 molekülünde 2 tane pi bir tane sigma bağı vardır. Şimdi ben Z 5A grubunda dedim ya. Z'nin elektron nokta yapısı böyle değil midir?
O zaman Z üçlü bağ yapacak. Kendisiyle yaptığı için üçlü bağ kendisiyle yapacak. Üçlü bağ kendisiyle yapacağı için bu üçlü bağın ortadaki ya da bir tanesi sigma, diğer ikisi pi bağ olacaktır. 2 sigma 1 pi zaten ifade hatalı. Biz biliyoruz ki bir molekülde iki tane sigma olması mümkün değil. Bir tane sigma olabilir en fazla. O da ilk önce oluşur diyoruz. ZY3 molekülü polar kovalent bağ içerir. Bu doğru. Çünkü Z'nin üzerinde merkez atomun üzerinde elektron çiftleri vardır. Onu da söyleyelim. Burada Y'ye bağlandığı zaman bu şu şekilde farklı metaller arasında oluştuğu için şu bağlar birisi 5A birisi 7A'da olduğu için buradaki bağların hepsi polar kovalent bağdır. İfade doğru. Y2 molekülü bir tane sigma bağı içerir. Bütün moleküllerde bir tane sigma bağı bulunur. Çünkü zaten kendisiyle ya tekli ya ikili ya da üçlü bağ yapacak ama Y burada halojen olduğu için zaten tekli bağ var ve bu bağın cinsi de sigma bağı olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olur. CH3OH molekülü için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi molekül burada çizilmiş gördüğün gibi. Doğru bir yapı. Bütün atomlar arası bağlar sigma bağı. Hepsi tekli bağ olduğu için 5 tane bağ olduğu için 5 tane sigma bağı içerir. Doğru. Toplam 18 elektron vardır. Moleküle bakacağız. Buradaki bağlara bakma sakın. Moleküle baktığında molekülde bir, yani proton sayısı kadar elektron olacağı için karbonun atom numarası 6. 6 elektron buradan gelir. 4 tane hidrojen var yapıda. Atom numarası 1 olduğu için 1 çarpı 4 diyeceğim buna. Artı bir tane de oksijenim var. Oksijen atom sayısı 8. Toplarsak 6 artı 4 artı 8 toplamda 18 tane elektron bulunacak. İfade doğru. Karbon atomu sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Bütün hani karbon atomu tekli bağ içerdiği için ya da 4 tane gruba bağlı olduğu için sp3 hibritleşmesi yapacak. Ortaklanmamış elektron çifti gördüğün gibi oksijen atomu üzerinde yer alır. Oksijen 6A grubunda yer aldığı için bu da doğru. Molekül içi bağlar apolar değil polar kovalenttir. Çünkü bütün ametaller arasındaki bağlar farklı ametaller arasında oluştuğu için polardır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Evet, standart sorularımız bu şekildeydi hibritleşme ile ilgili. Ben o pratiği sana kazandırmaya çalıştım. Burada bir pratik daha, bir kazanımımız daha oldu hatırlarsan. Neydi o? Kapalı formül verilmişse ve çok kalabalık molekülde bana sigma bağını soruyorsa tek tek açıp bağları saymak yerine atomları sayıyorum ve bir tanesini çıkartıyorum. Çünkü biliyorsun ki iki atom arasında bir tane bağ oluşur. 3 atom arasında iki tane bağ oluşur. O bir çıkartılması sebebi o. Bu da sana yeni bir kazanım olarak cebinde dursun. Şimdi bu kısmı da anladıysan ÖSYM tarzı sorulara geçebilirsin.